Yeni videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yedi elmas açıyorum şimdi. Hazır mısın Osman? Osman oğlum açtı. Yediğimiş beni ne? <gasps> Beyaz tavşan. Osman şimdi birazdan sen gideceksin geri çıkar. Osman. Yaygın cesurmuş arkadaşlar. İnanmıyorum, bakar mısın? Çok güzel. Osman sana bir şey söyleyeceğim oğlum. Şimdi diğer iki petimden sonra dediğim gibi arkadaşlar gidiyor. Osman, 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 Osman. Osman, şimdi size başka bir petimle görüşürüz oğlum. Pegus. Merhaba Pegus. Bugün petlerim bana görev veriyor. Ben de o görevleri yapmaya çalışıyorum. E, ödemek öyleymiş. Neşeli abiye tükür. Ne? Cezan de on bir tane balon almış. E, bug'ları videosuna çevir bu videoyu. Ne? Bug videosuna çevir. Yok ya ben gidiyorum. Yok ben gidiyorum. Kalktım ya. Niye, neydi görev ya? Yok ya işim işimden bakıp gitmeye gönlüm gönlüm el vermedi. Evet ne diyorduk Pegus? Ya verdim ya görevini Neşeli abiye tükür. Tamam o zaman ben sana ben senin iç seslerine ışınlayayım, tamam mı? Neşe'yi çıkardıktan sonra ışınlayacağım senin iç seslerini. Neşeli. Işınlıyorum. Yo bir şey yapmadım ben Neşeli'cim. Ya ne oluyor ya? PlayStation'da en güzel yerdeydim. Vallahi en güzel yerim yeri yok. Şimdi kim ne yapıyoruz biliyor musun? Tüh. Al sana. Tüh. Ne yaptım be? Püh sana. Sen ne yapıyorsun ya? Ee sen bana tükürdün, ben de sana tükürdüm. Tüh. Ben seni koyuyorum ya. Pardon. Pardon Neşeli. Oldu mu Neşeli sana? Bu da sana kapak olsun. Oldu mu Pegus ya?
Kartopu. Merhaba kartopu. Bugün petlerim bana görev veriyor ve ben o pet, petlerimin bana verdiği görevleri yapmaya çalışıyorum. Evet. Görev ver bakalım bana. Ye üzümün kuleymiş. İki elmasım mı kaldı? İki elmasını harca. Yapamazsan iki liralık bir şey yap. Yani iki elması harcayabilirim. İki liralık bir şey alması ziyade. Aslında seni çok seviyorum. İki liralık bir şey alırdım da. İki lira da çok kıymetli. Babamdan gizli bir şey aldım. Basarım bana. Yoksa beş bin lira. Bin lira. Bunlardan alayım iki tane bağırıyor. Yok. Zaten sıfır elmasım kaldı. Daha neresine harcayayım? Bak bak. Buna on tane var, anladın mı benim? Ben sırf kar topumun gönlü olsun ya. Ne yaptım? Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Petlerimi çok sevdiğimi gördünüz. Bütün hepsini hiç cezaya katlanmak istemeden bütün görevleri yaptım. Size benim bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.